Böcekler gezegenimizdeki en çeşitli canlı gruplarından birisidir. Şöyle söyleyeyim, yeryüzünde yaşayan her 10 hayvan türünden 9 tanesi böcektir. Ve tüm bu böcek türlerinin %80'i yağmur ormanlarında yaşar. İşte bu yağmur ormanlarında yaşayan bu karıncalar ve böcekler her an bir Cordyceps mantarının kölesi haline gelebilirler. Burada hikayeleştirerek anlattığım olaya biyolojide ölüm ısırığı diyoruz. Masal değil. Şu anda Tayland ve Brezilya'nın yağmur ormanlarında sayısız karıncanın başına gerçekten geliyor. Yeni bir olay da değil, son 50 milyon yıldır gezegenimizin yağmur ormanlarında devam etmekte olan gerçek bir zombi hikayesi bu. Cordyceps yani Ophiocordyceps unilateralis mantarıyla tanışın. Yağmur ormanlarındaki karıncaların korkulu rüyası. Enfekte ettikleri karıncaların vücutlarını ele geçiren ve mantar için en uygun üreme koşullarına yönlendirerek burada onları öldüren kukla efendileri. Kuklaları ise mermi karıncaları gibi ufak ama güçlü böcekler. Cordyceps cinsi mantarlar keseli mantarlar grubundandır. Tayland ve Brezilya'nın yağmur ormanlarında yaşayan bu cinse ait 400 kadar tür tespit edilmiştir. Bu türlerin tamamı iç parazitik mantarlardır ve genellikle böcekler ve diğer eklem bacaklılar içerisinde yaşarlar. Bir kısmı da başka mantarlar üzerinde parazit yaşarlar. Her ne kadar bir mantarın bir hayvanın vücudunu kontrol edebilmesi erişilmez bir özellik gibi gözükse de evrim tarihinde bunun gibi birçok karmaşık, birçok parazit konak ilişkisinin ortaya çıktığını biliyoruz. Ama şunu anlamak önemli. Cordyceps mantarı bu davranışı sergilerken, evet çoğalma vaktim geldi, hadi şu karıncayı enfekte edeyim gibi bir düşünceyle, bilinçle, algıyla hareket etmez. Çünkü sinir sistemi yoktur. Sinir sisteminin olmadığı bir durumda sinir sistemiyle ilişkili olan düşünce, bilinç, algı gibi sözcüklerden bahsedemeyiz. Aslında olan şudur. Envai çeşit hayvana bulaşabilen çok sayıda bakteri, mantar, protozoa ve diğer parazit türü vardır. Her biri konaklarının vücudundan farklı şekillerde faydalanır. Kimisi kan emer, kimisi hücre içinde genleri kullanır, kimisi sindirim kanalındaki besinleri sömürür, kimisi bitki köklerinden geçen besinleri çalar. Zombi karınca mantarı yaşam döngüsüne orman tabanında yapışkan bir spor olarak başlar. Spor, geçen bir marangoz karıncanın vücuduna yapışırsa bulaşıcı bir mantar çimlenir. Böcek dış iskeletini delmek için hifler, iplik benzeri teller kullanır.
Mantar, karıncanın vücuduna başarıyla girdiğinde büyür ve karıncanın davranışını yönlendirir. Sonunda karıncayı yeni bir mantar sporu mahsulü dağıtmak için en iyi şekilde hizmet edecek olan yere yakın sıcak ve nemli bir yere yerleştirir. Karınca öldükten sonra mantar cesedi içeriden dışarıya doğru sindirmeyi bitirir ve son eylemi olarak fethinin başının tabanından muzaffer bir sap diker. Sap, karakteristik yanal yastıklardan sporları serbest bırakır ve döngü devam eder. Mantarın karıncayı kontrol etmeyi bırakıp üreme döngüsünü başlattığı şartlara bakarak. Yapılan araştırmalar mantarların karıncaları orman tabanından ortalamada 25,2 santimetre yukarıya götürdüğünü ve bu yükseklikte %94-95 nem oranı aradıklarını ve 20-30 santigrat derece arasını sevdiklerini göstermektedir. Bu değerler mantarın üreyebilmesi için en uygun olan değerlerdir. Karıncaların elinin bu süreçte armut toplamadığını unutmamak gerekiyor. Parazit konak sistemi sözünü ettiğim bu ekolojik ve evrimsel süreçte karşılıklı olarak evrimleşir. Örneğin parazit popülasyonu karmaşık davranış bozukluklarına sebep olan kimyasallar salgıladıkça konaklar da bu kimyasalları taşıyan bireyleri daha iyi tespit edip erkenden yok edecek biçimde özelleşir. Olan şudur: karıncalar arasındaki çeşitlilik dolayısıyla bazıları Ophiocordyceps enfeksiyonlarını koklama veya tuhaf davranışları tespit etme konusunda daha başarılı olacaktır. Çünkü karınca sürülerindeki bireylerden bazılarının görevi kovan temizliğidir. Bu temizliğin bir parçası ölüleri ve hastaları ayıklamaktır. Dolayısıyla bu sorunları erkenden tespit edebilmek büyük bir avantajdır. Hele ki söz konusu hastalık Ophiocordyceps kaynaklı ise. Çünkü bir Ophiocordyceps salgını koca bir karınca sürüsünün kökünü tamamen kazıyabilmektedir. Tek bir mantardan yayılan enfeksiyon metrekare başına 20-30 karıncanın ölmesiyle sonuçlanabilmektedir. Bu tehlikeyi önceden sezebilecek özelliklere sahip popülasyonlar daha kolay ve uzun hayatta kalmışlardır ve bu sayede bu tespit mekanizmaları evrimleşebilmiştir. Burada da yine bizim sürüye bir şeyler oluyor, aman hemen evrimleşelim de sorunu çözelim gibi bir mantık, akıl, bilinç, algı yoktur. Karıncalarda sinir sistemi olmasına rağmen yoktur. Çünkü evrim istekle, arzuyla, bilinçle yaşanmaz. Hayatta kalma ve üreme mücadelesiyle nesiller boyunca yaşanır.
Tabii sorabilirsiniz, neden tüm parazitler konaklarının vücudunu ele geçirmiyor? Neden diğer mantarlarda bu özellik evrimleşmedi?
İşte bu soru neden diğer maymunlar insan olmuyor ya da neden diğer hayvanlarda da insan gibi zeka evrimleşmedi sorularıyla birebir aynıdır. Evrimin en havalı, en zeki, en güzel beyin kontrolü yapan gibi enlere göre evrimleştirme gibi bir amacı, hedefi, bilinci yoktur.
Her tür kendi şartları altında evrimleşir ve bu şartları anlamaksızın bir türün neden o şekilde evrimleştiğini anlamak mümkün olmaz. Benzer şekilde her türün kendi evrimsel tarihine odaklandığınızda o türün neden diğer herhangi bir tür gibi değil de o şekilde evrimleştiğini anlayabilirsiniz. Cordyceps mantarlarının insanın sinir sistemini ele geçirip zombiye dönüştüreceği ütopyasına inanılıyor. Bu bilimsel olarak mümkün gözükmüyor. Cordyceps mantarları 25 derecenin üstünde gelişim sağlayamıyor. Dolayısıyla vücut ısısı 37 derece olan insanda veya diğer memelilerde bu mantarın gelişmesi, vücudu ele geçirmesi ve herhangi bir zararın oluşması söz konusu değil. Ama ya küresel ısınma ile birlikte 37 derecede gelişim sağlayacak kadar evrim geçirirlerse? İşte o zaman dizisini izlediğimiz veya oyununu oynadığımız The Last of Us gerçek olabilir.
Bugünlük bu kadar. Yeni hikayeler için abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.